Sayın Temel Karamollaoğlu Başkanımızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Bir buçuk aylık, hatta iki aya yakın bir süredir e, kongre çalışmalarını yürütüyoruz. Kongreye gitmemizin tek sebebi var. Onu sizlere defaatlerce söyledim. Benim sağlık durumum bu görevi daha uzun bir süre ciddi bir şekilde yürütmeme izin vermediği için.
Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu bu ifadeleri kullanmıştı. Sağlık sorunları olduğunu belirtmiş ve otuz Haziran'da yapılacak kongre için başkan adaylığında ön plana çıkan ismi duyurmuştu.
bin üç yüzden fazla e, teşkilat mensubumuz kanaatlerini belirttiler. Kimisi bir, kimisi beş tane isim yazdı. Tabii oldukça geniş bir tablo çıktı ortaya. İsimleri zikredilen arkadaşlarımızdan beş tanesini teşkilatlarımıza ikinci bir toplantıda yeniden sordum. Tercihler istendiğinde birkaç arkadaşımız öne çıktı. Mahmut Bey kardeşimiz de teşkilat başkanı olarak bu isimlerin en önünde gözüktü.
otuz Haziran'da yapılması planlanan kongre ile ilgili dikkat çeken bir gelişme yaşandı.
Sayın Temel Karamollaoğlu Başkanımızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Partinin sosyal medya hesabından yeni bir açıklama geldi ve kongrenin otuz Haziran'da değil, olağan tarihinde yapılması kararı alındığı açıklandı. Saadet Partisi'nden yapılan açıklamada, Saadet Partisi olarak otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirecek olduğumuz üçüncü Olağanüstü Büyük Kongremizin görülen lüzum üzerine olağan kongre tarihinde yapılması uygun görülmüştür ifadeleri kullanıldı. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun genel başkanlığı bırakma kararı almasının ardından sürecin bir an önce tamamlanması planlanmış, Kasım ayında yapılması planlanan olağan kongre öne çekilmişti. Ancak Genel Merkez Yönetiminin aday gösterdiği Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan'ın karşısına partide etkin isimlerden Sözcü Birol Aydın'ın da aday olacağını açıklaması gerilime neden oldu.
Sayın Temel Karamollaoğlu Başkanımızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
İstişarelerin devam etmesi için kurultayın olağan takviminde yapılması kararı alındı. Saadet Partisi son kongresini otuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde yapmıştı. Siyasi partiler iki yıl sonra yeni kongre yapmak zorunda. Bu süreyi bir yıl uzatma hakkına sahip. Bu durumda olağan kongrenin Ekim iki bin yirmi dört ila Ekim iki bin yirmi beş arasında yapılması gerekiyor.